Sevgili akrepler, gökyüzünün bu hafta sizlere mesajı Hazreti Mevlana'dan. Sıradan otlar bir ayda yetişir. Gül yetiştirmek istersen bir yıl bekleyeceksin. Bu haftanın anahtarı sabır sizler için. İş hayatınızla ilgili konularda zorlayıcı enerjilerle karşı karşıya kalabilir. Bunu atlatmanın en hafif şekilde zorlukları aşabilmek için dört gezegenin geri harekette olduğunu bilmeli ve sabırlı davranmalısınız. Finansal konularda zararlı çıkacağınız işbirlikleri yaşayabilirsiniz, dikkatli olmalısınız. İşinizle ilgili seyahatler, toplantılar Merkür geri hareketiyle oldukça zorlayıcı olabilir sizler için. Gizliliğe her konuda önem vermeli, birlikte çalıştığınız insanlardan da gizlilik konusunda duyarlılık göstermeleri noktasında uyarıcı enerjilerde onları bilgilendirmelisiniz. Sizlere tavsiyem bu hafta ilişkilerinizde sizden kaynaklanan problemler yaşamaya özen göstermeniz. Yakınlarınızın, sevdiğiniz insanın desteği sizler için bu kadar önemliyken dikkatli olmalı. Eş veya sevgilinizin sizinle zaman geçirip size yakın olma çabasını görmezden gelmemeli. Kaprisli hareketlerle ilişkinizde yıpratmamalısınız. Aksi takdirde kaprisli davranışlarınız onun sizden uzaklaşmasına sebep olup pişmanlıklarınızı daha derin bir hale getirebilir.